Merhaba, Var Olma Lüksü Podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Amanov. Bugün modern insanın belki de en büyük lüksünden ama ironik bir şekilde en çok kaçtığı şeyden konuşacağız. Boşluktan. Bir müzik parçasını güzel kılan şey sadece notalar değildir. O notaların arasındaki sessizliklerdir. Eğer o boşluklar olmasaydı duyduğumuz şey bir melodi değil, bitmek bilmeyen bir gürültü olurdu. Hayat da buna benziyor. Ancak son yıllarda sanki o boşlukları, o esleri tamamen hayatımızdan çıkarmaya çalışıyoruz. Bir podcast bitiyor, hemen bir sonrakine geçiyoruz. Bir video bitiyor, algoritma bize sormadan yenisini önümüze atıyor. Sanki zihnimizdeki o boş kalma korkusu bizi sürekli bir meşguliyet kalkanı arkasına saklanmaya zorluyor. Bu bir suçlama değil, kendini kötü hissetme, sadece kolektif bir gözlem. Hepimiz bu devasa gürültü makinesinin bir parçasıyız. Antik Yunan'dan Orta Çağ'a kadar düşünürler hayatı ikiye ayırırdı. Vita Activa, aktif hayat ve Vita Contemplativa, düşünsel, seyirsel hayat. Eskiden bilgelik bir şeyleri koşturarak yaparken değil, durup olanı biteni izlerken, üzerine düşünürken gelirdi. Hannah Arendt, modern dünyada aktif hayatın düşünsel hayatı tamamen yuttuğundan bahseder. Artık sadece yapan varlıklarız, olan varlıklar değil. Arthur Schopenhauer, hayatın acı ve can sıkıntısı arasında bir sarkaç gibi gidip geldiğini söyler. Ona göre bir arzumuza ulaştığımızda acı biter ama hemen ardından o devasa boşluk, yani can sıkıntısı başlar. Biz bu can sıkıntısından o kadar korkuyoruz ki sarkacı zorla tekrar acıya ya da telaşa doğru itiyoruz. Sırf o boşlukla yüzleşmemek için kendimize yeni yapay sorunlar, yeni meşguliyetler icat ediyoruz. Tarih bu boşluktan kaçmak için inşa edilmiş devasa yapılarla dolu. Psikoloji ve sinir bilim bu konuda ilginç bir veriye sahip. Beynimizde Default Mode Network, varsayılan mod şebekesi denilen bir yapı var. Bu şebeke biz aktif bir işle uğraşmadığımızda, yani aslında hiçbir şey yapmadığımızda devreye giriyor. Hayal kurduğumuzda, geçmişi anımsadığımızda veya kendimizi bir başkasının yerine koyduğumuzda bu bölge parlıyor. Yani aslında beyin boş durduğunda çalışmayı bırakmıyor. Aksine dış dünyadan gelen verileri işlemeyi bırakıp kendine dönüyor. Öz farkındalık dediğimiz o derin insaniyeti aslında bu boşluklarda filizleniyor. Sürekli dışarıdan bir veri akışına maruz kaldığımızda bu şebekenin sesini kısıyoruz. Belki de bu yüzden kendimize dair en derin soruların cevaplarını bulmakta zorlanıyoruz.
Günümüzün en önemli filozoflarından Byung-Chul Han, Yorgunluk Toplumu kitabında harika bir tespitte bulunur. Eskiden insanlar bir otorite tarafından zorlanırdı. Şimdi ise kendi kendimizin efendisi ve kölesiyiz. Yapabilirsin sloganı yapmalısından daha ağır bir yük haline geldi. Durduğumuzda suçluluk hissediyoruz. Boş vakit bile artık bir verimlilik projesine dönüştü. Hafta sonu dinlenmeliyim ki pazartesi daha iyi çalışayım. Dinlenmeyi bile çalışmanın bir yakıtı haline getiriyoruz. Buradaki trajikomik nokta şu. Kendimizi gerçekleştirmek için bu kadar koştururken gerçekleştireceğimiz o kendimizi yolda kaybediyoruz. Bir nevi bir yere yetişmeye çalışırken geçtiğimiz yolları hiç görmemek gibi. Oysa var olmak sadece bir hedefe varmak değil, o yolun üzerindeki duraklarda hiçbir şey vaat etmeyen o boş banklarda oturabilme becerisidir. Sonuç olarak can sıkıntısı dediğimiz o huzursuz edici duygu aslında ruhun bir tür nefes alma çabası olabilir. Belki de o anlarda zihnimiz dış dünyanın gürültüsünden yorulup kendi sessizliğini aramaktadır. Ben bir uzman ya da yol gösterici değilim. Sadece bu gürültülü dünyada sessizliğin haritasını çıkarmaya çalışan bir anlatıcıyım. Bir şeyleri değiştirmek, telefonları kapatmak ya da dağ başına taşınmak zorunda değiliz. Sadece şunu fark etmek bile yeterli olabilir. Boşluk bir eksiklik değildir. Boşluk her şeyin içine yerleşebileceği o devasa alandır. Sessizlik ise bir yokluk değil, duyulmayı bekleyen en derin sestir. Var olma lüksünde bu bölümün sonuna geldik. Şimdi ben sustuğumda oluşacak olan o sessizlik, seninle o sessizlik, o an arasında olan bir mesele. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.